Merhaba, 2010 yılında koçluk eğitimini tamamlamış, 2012 yılından bu yana da aktif olarak koçluk yapan biri olarak çok sevinerek söylüyorum ki geçen yılın sonunda Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun Level 2 eğitiminin assessor'ı olarak, evet biraz anlaşılmaz oldu biliyorum, yenilenen uluslararası koçluk standartlarına göre yenilediğimiz koçluk eğitimimizin koçluk değerlendiricisi olarak bir eğitim tamamladım. ICF'in hazırladığı, global olarak 1000'den fazla koçun katıldığı ve koçluk yetkinlikleri üzerine çok ciddi çalışmalar barındıran, koçluğun gerçek anlamda multidisipliner olduğunu bana bir kez daha hatırlatan, güncellenen harika bir eğitimdi. Bu eğitimi alırken özellikle 8 tane temel yetkinlik ve 37 tane göstergeyi ben 10 küsür yıldır koçluk yapan biri olarak ne kadar deneyimliyorum bunu çokça düşündüm açıkçası. Bu göstergelerin her biri her seansta, her oturumda vücut buluyor mu? Bunları düşünme fırsatım da oldu. Uluslararası Koçluk Federasyonu en sonunda diyeceğim çünkü 10 yıl önce bu kadar yoğun değildi açık söylemek gerekirse. Danışanı hem mevcut durumdaki duygu ve davranışları hem de kendiyle ilgili duygu ve davranışları olarak ele alıp, danışanın bütüncül yapısına ele alıp, günümüzde çokça konuştuğumuz çeşitlilik, kapsayıcılık, kişisel bütünlüğe saygı gibi kavramları merkeze koyup, çok hümanist ama bir o kadar da profesyonel harika bir eğitim hazırlamış. Bu eğitimi de hangi duyguyla, hangi vizyonla hazırlamış diye soracak olursanız, piyasadaki onlarca koç, sadece ülkemiz için değil, bir sürü ülkede de benzer durum söz konusu. Piyasadaki onlarca koç, ancak bu koçların standardının olmamasından hareketle, evrensel anlamda bu mesleğin tanımını yapma ihtiyacıyla ve bu mesleğin hak ettiği itibarı biraz da geri vermek amacıyla yapmış olduklarını söyleyebilirim. Meslek olarak tanınalı çok olmuştu ancak göstergeleri net değildi. Bu yüzden de pek çok kurum 24 saatlik, 48 saatlik eğitimlerle onlarca koç yetiştiriyordu. Hala da yetiştiriyor ama en azından Uluslararası Koçluk Federasyonu onaylı, akredite eğitimler şimdi daha öne çıkacak diyebilirim. Benim için bu eğitimin en önemli, en can alıcı noktalarından bir tanesi danışanı duygu düşünceleri, kendiyle ilgili duygu düşünceleri ve mevcut konusuyla ilgili duygu ve düşüncelerini ayırt etmeye davet etmesi ve farkındalık kısmını çok net ele alması oldu. Özellikle benim gibi Gestalt odaklı, o kökenden gelen koçlar için bunun kıymeti Duyguların ve sezgilerin de koçluğa bu denli dahil edilmiş olması, kapsayıcılığı benim için enfesti. Bir ikinci benim için çok önemli ve gerçekten heyecan veren nokta ise biraz önce altını çizdiğim gibi 37 tane davranış göstergesinin belirlenmiş olmasıydı. Dolayısıyla bizlere hem koçluk yapanlar olarak hem de bu koçluğu anlatanlar, öğretmeye çalışanlar olarak yeni bir sorumluluk veriyordu bu eğitim. Bu da artık göstergelerin ona bana şuna göre değil, evrensel kriterlere göre netleşmiş olmasıydı. Bir üçüncü çok sevdiğim ve gerçekten beni tekrar koçluğa ısındıran ya da tekrar heyecan duymamı, heyecanımı ilk günkü gibi tazelememi sağlayan şey ise kişisel bütünlüğü bu kez eğitimin tam ortasına koyması, saygıyı, çeşitliliği, kapsayıcılığı, insanı tam da ortaya koyması oldu ki bizim dayandırdığımız temel felsefe, özgün koçluk programını tasarlarken sırtımızı dayadığımız temel felsefenin Uluslararası Koçluk Federasyonu'na da bu denli ilham vermiş olması çok mutlu etti. Dolayısıyla bunu neden paylaşma ihtiyacı duydum? Onu da söylemek istiyorum. Bunu özellikle eğer bir koçluk eğitimi arıyorsanız veya bir koç bulmak istiyorsanız kendinize ya da herhangi bir kurumdan koçluk aldınız ama henüz mesleğe yaklaşamadıysanız size de güven tazelesin, size de koçluğa inancınızı ve koçluğa bakış açınıza dair yeni bir pencere açsın diye söylüyorum. Lütfen ama lütfen eğer koçsanız kendinizi yeni yetkinlik setleri ve göstergelere göre güncelleyin. Eğer eğitim arıyorsanız eğitiminizin bu göstergelere ve bu kriterlere göre yenilendiğini, güncellendiğini kontrol edin. Eğer koçsanız, eğer meslektaşımsanız rica ediyorum bu eğitimi ya Uluslararası Koçluk Federasyonu'ndan alın ya sayfasını inceleyip kendinizi güncelleyin. Harika bilgiler var. Mesleğe katkımız, mesleğin itibarını yakışır şekilde icra edebilmemiz için harika kriterler. Bu yüzden paylaşmak istedim.